Daha önce aşağı baktığımız zaman bembeyaz ışıklar vardı. Çünkü evler vardı. Şimdi depremden sonra sadece sarı ışıklarımız kaldı. Onlar da sokak ışıklarımız.
Ben bu mesleği annemden öğrendim. Ben aslında çırağım şu anda. Hani bir nevi çırak oluyorum.
Tülay Hanım çalışkan bir insan. İlk kursa gittiğinde onu çocuklarla ben de beraber destekledik.
E, hayallerimiz yok oldu, yaşamımız yok oldu, evlerimiz, şehrimiz yok oldu. Üreterek yaralarımızı sarmalıyız ki ayağa kalkabilelim. Ben e, normal şartlarda bu işi yapmıyordum. Hani herkes söyler ya e, annemden babamdan öğrendiğim işte ata mesleği diye. Benimki tamamen bir e, ihtiyaçtan dolayı başladığım bir projede, e, Avrupa Birliği projesinde başladım. Ve bu işi e, aslında kendime benimsedim. Çünkü önümde uzun bir yol var ve çocuklarımı okutmam gerekiyor. Avrupa Birliği projesinde altmış kişilik bir eğitim aldık. Ve bu işi yapan tek kişi, devam ettiren ve Avrupa Birliği projesinin sürdürülebilir kanadı sadece benim. Arkadaşlarım çok önemsemedi bu işi. Ben bu işi önemsedim ve kendime bir iş olabilecek diye düşündüm. İpek dokuma eğitimi aldım ben. İpek böceği eğitimi almadım. Onları ben yapboz şeklinde şu an çok iyi e, işi yapmaya çalışıyorum ve Koza Birlik kim e, ipek böceği beslerse benim adımı veriyor. Ben de gönüllülük esasına isterse Antakya'da isterse başka şehirde olsun yirmi dört saat onlarla telefonla görüşüp ipek böceklerini nasıl besleyeceklerini, emeklerinin boşa gitmemesi için çırpınıyorum. Çünkü kadınlarımız kendi odalarında, evlerinin bir odasında e, çok rahat bir şekilde ipek böceği besleyebilirler. Yılda sadece bir defa ve iyi bir para kazanıyorsunuz o e, ipek böceğini beslediğiniz zaman.
Kısa sürede çok iyi bir firmada çalıştım sigortalı olarak. Ondan sonra Hatmek'te öğretmenlik yaptım Hatay'da, meslek eğitimde. E, o da yetmedi. E, daha fazla kadınlara hitap etmek için çok güzel bir proje yaptık. İpek böcekçiliği Hatay'da çok önemli bir meslektir. Çünkü İpek yolu Hatay'dan geçer ve Hatay ipeğiyle meşhur. Benim kendi imkanlarımla odada uyandırdığım ipek böcekleri en az bir on on beş gün uyanması gerekiyor. Fakat e, nenelerimizin eski usul, yaptığımız atölyedeki her şeyimiz eski usul zaten. E, koltuk altına veya göğsünün içine sakladığı zaman çok hızlı bir şekilde uyanıyor. Ve biz onları ne yapıyoruz? E, dut yapraklarını maydanozdan çok minik kıyarak o şekilde besliyoruz. Buket tarzında, çalılarımızı buket tarzında yapıyoruz. İpek böceklerin yanına koyduğumuz zaman zaten ipek böceklerimiz sapsarı oldukları için artık ağzından elyafı çıkaracak. on gün hiç durmadan kafasını sağa sola sallayarak bin sekiz yüz bin yedi yüz metre ipek çıkarır ağzından ve e, elips şeklinde yapar. Öyle bir salgı bırakır ki asla bir bak-, makas, bir bıçak yardımı olmadan bunları kesme şansınız, açma şansınız yok. Ee, öyle bir salya bırakıyor ki kozayı deliyor, kelebeğe dönüşüyor, yetmiş seksen tane yumurta bırakarak ipek böceğimiz ölüyor. İki hedefimiz vardı. Bir, sarı kozayı, Hatay sarısını e, Hatay'a tanıtmak. İkincisi, e, unutulmayan yüz tutmuş mesleği canlandırmak ve ellili yıllarda nasıl Defne'de e, tezgah sesi duyuluyorsa o şeyi yapmak istedik. Başardık mı? Bence çok iyi başardık ve şu an e, yanılmıyorsam iki ve üç belde ipek böcekçiliği de yapıyor. Bu demek oluyor ki biz doğru yollardayız.
Tülay Hocam bana çok büyük emekleri var. Ben kesinlikle e, dokuma yapmak istemiyordum. Ben normalde aşçılık mezunuyum. Ama Tülay Hocam'ın e, bastırmalarıyla diyeyim, biraz zorlamasıyla sonrasında ben de sevmeye başladım. Kesinlikle böceğe dokunamazdım. E, kelebek olduğu şekilde, hani kelebek olduğu zaman e, kesinlikle korkardım. Ama yavaş yavaş alıştım. Aslında çocuklarım da biraz bana cesaret verdi. Çocuklarım böceği tutuyor, kaldırıyor, işte yumuşacık diyor, üstlerine dut yaprakları koyuyorlar, onlar besliyorlar. Yani biz üç kuşaktır şu an devam ettirmeye çalışıyoruz. Benim çocuklarım mesela şu an ipek böceğinin ilk başından sonuna kadar e, anlatabiliyorlar. E, bütün aşamaları gördükleri için.
Birazcık daha hızlı.
Yeni, yeni böcek doğuyor değil mi?
Evet, evet.
Anne.
İplikler çözülüyor.
Siyah olanlar olmak üzere mi?
Olmak üzere, bitmek üzere. Hangileri küçük?
Ama ben minikleri gördüm bak. Artık bitmek üzere olanları gördüm. Sen de görmek ister misin? Bu tarafa gel.
Yedi tane Yiğit yavaş çevir. Anne yavaş çevir.
Ben yavaş çeviriyorum. Hı hı.
Ama bu kadar hızlı dönmesin.
Hı hı.
Ama dönmezse yukarı çıkmazlar.
Ama hemen çıkıyor.
Saralım, saralım, kopmasın iplerimiz. Sen sar, tek başına sar bakalım. Oo.
Birkaç yıl içerisinde üç kuşak olduk. Bir ben, bir kızım, bir de torunlarım.
Yoruldun mu?
Ee, İpek böceklerini de beraber besliyoruz.
Bence gayet iyi gidiyor.
İplik çekimini de beraber yapıyoruz. Ee, torunlarımın ayakları değse onlar da artık dokuma yapacak. Çünkü bütün gün bizimle beraberler, beraber çalışıyoruz. İplik çekimini kızımla, torunumla beraber yapıyoruz, dokumaları. Sıcak suyun içine koyduğumuz zaman yüz derece olması gerekiyor. Suyun kaynaması gerekiyor ki üstündeki o bıraktıkları salyayı yok etmemiz gerekiyor. Sonra e, Bağdat hurmasından yaptığımız süpürge, e, süpürge ile e, uçlarını bulmaya çalışırız sıcak suda. En az otuz kırk tane, elli taneden, altmış taneden bir tel iplik elde ederiz. Ve hiç kopmadan bunlar kendi kendine çorap söküğü gibi çözülür ve e, bunları çili haline getiririz. Buna iplik sağımı diyoruz. Bizimki sadece e, bir eğitim merkezi. Bizimki ticari boyutumuz yok. Biz e, bu mesleği kadınlara, erkekleri, öğrencilerimiz de oldu ama bizim e, aslında amacımız kadınlar.
Bunun karşısındakini hemen içine tak. Hı hı.
Kimi seçiyorduk? İhtiyacı olan, bu işi yapmak isteyen kadınları seçmeye çalışıyorduk. E, Gayet de iyi, başarılı olduk. Takdir edersiniz ki biz normal bir şey yaşamadık. Hepimiz yıkıldık, her şeyimiz yok oldu. E, hayallerimiz yok oldu, yaşamımız yok oldu, evlerimiz, şehrimiz yok oldu. Bir cenazeniz olur, hani gömersiniz ve belirli bir zamandan sonra unutursunuz. Burada hayallerinizi gömdünüz, evlerinizi gömdünüz, sokaklarımız gömüldü, her şey gömüldü. Ve ben bunun için kadınlara bir istihdam alanı yaratmaya çalışıyorum.
E, koza evimiz yıkıldıktan sonra herhalde bu işi yapamam diye düşünmüştüm. Fakat e, böyle bir kıl çadırı e, hediye ettiler bizi. Hediye edince evet dedim, e, doğru yolda olduğumu düşündüm ve çok kısa sürede o deprem modundan çıktım. Ve o kadınların çıkabilecek bir yerleri olsun istedik. O küçücük çadırlardan çıksınlar ve gelip bize dokuma yapılsın, ayakta dursunlar, akmasa da damlayan bir paraları olsun, parça başına dokuma yapsınlar, parça başına dikiş yapsınlar.
Günaydın.
Hiçbirini yapmayacak olsalar bile e, sevgi dolu kıl çadırımızda kahvelerini, çaylarını yudumlasınlar istiyorum.
Eline sağlık. Bayağı yoruldum bugün.
Hep beraber yorulduk. Yemek de kaynadı. Yarım saate kadar pişer.
Eline sağlık. Hoş geldin Gül abi.
Ellerine sağlık.
Ben bir şeker alayım. Bugün Tülay Hanım'ı bayağı yorduk.
Yeni dünya çayı da içeriz bir iki güne kadar. Hepsi çiçek açmaya başlamış.
Asıl bu zamanda koparmamız lazım.
Hı hı.
Şimdiki bunun içine atsaydık iyi olurdu ama yine eline sağlık, çok güzel olmuş Gül abi.
Afiyet olsun.
Biberler de güzel olmuş.
Evet. Torunlar da geldi mi hep beraber ekeriz o soğanları.
Sami Efe ben ekeyim dede diyor. O da fazla kazıdığı için elinden ben aldım.
Bana diyor da okuldan geldikten sonra ben yardımcı olacağım sana.
Şu an mutluyum. Ee, özgüvenim var. Çalışabiliyorum. Ee, her tür şehre gidebiliyorum. Orada ipeği tanıtabiliyorum. Ve Kültür Bakanlığı sanatçısıyım. Yurt dışına bile gittim. Bunları anlatmam, aslında bunlar benim çok özellerim. Ee, bunları anlatmamın sebebi, Bütün kadınlar güçlü olabilir. Bütün kadınlar her şeye rağmen başarabilir. Lütfen evde oturup e, eşinizin parasını beklemeyin. Sizin kazandığınız, sizin emek ettiğiniz parayı kazanın. E, yapamayacağınız hiçbir şey yok. Yeter ki isteyin. E, kurslara gidin. E, bir şekilde çalışmaya çalışın. E, çabalarsanız inanın başarı gelir.
Koza evimiz maalesef yıkıldı. Şu anda bir kıl çadırda devam ediyoruz. Çadırlardan, konteynerlardan, bir yerlerden çıkıp bizim buraya gelmesini istiyoruz. Bizim koza evimiz, şu anki çadırımız yeşillikler içerisinde, doğal bir ortamda. Amacımız şu anda aslında kurstan çok bayanların o psikolojiden çıkmasını sağlamak. Yani bayanlar gelsin burada, hiçbir şey yapmasınlar. Gelsinler bir çay kahve içsinler, gelsinler çocuklarına bir toka örsünler, bir kumaştan bir şeyler diksinler ya da dokuma yapsınlar. Streslerini atsınlar.
Fulya, o karşıya geçer misin? Tamam. Birazcık daha, azıcık daha. Tamam. Çok okumak istedim. Sınavlara giremedim. O zamanların şartlarıyla herhalde, bilmiyorum. Ee, ondan sonra evlendim. İki çocuğum var. Ee, evlendikten sonra hayat birazcık daha zor olduğunu anladım. Şartlar daha farklı. Ee, eşimin küçücük bir mahalle bakkalı vardı. Ee, orada işte takılıyorduk, yardım ediyordum. Fakat o küçücük mahalle bakkalından ne yapabilirdiniz? Eviniz kira, dükkanınız kira, her şeyiniz kira. İki tane de çocuğunuz var. Çocuklarımın çok iyi bir eğitim almalarını istedim. Aslında biz köyde oturuyorduk. Köyde oturduğumuz zaman e, o köy, köy evinde yapamam diye düşündüm. Çünkü çarşıda bir dükkanımız vardı, e, köyde bir evimiz vardı. Ve e, çocuklarıma iyi bir gelecek, iyi bir eğitim vermek istedim. E, burada köy okullarını küçümsediğimden değil, şehir hayatında büyütmek istedim çocuklarımı. Ve e, çarşıya taşındığım zaman bütün evim tek bir odaydı. Hı hı. Tamam. Merhabalar, sağ olun. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ediyoruz. Bizler de iyiyiz. Şükürler olsun.
Ee, neredesiniz? Ee, şeye devam ediyor musunuz?
Evet efendim, evet efendim devam ediyorum.
Evine? Şu an yeriniz nerede?
E, aynı yer, benim evimi biliyorsunuz zaten.
Ben bilmiyorum. Ben hiç gitmedim.
E, kon-
Mehmet Bey gitmişti ama ben hiç gitmemiştim.
konum atabilirim. E,
Tamam, konum atarsanız ben bir e, telefon numarası vereceğim size. Mesaj olarak yazarım. Bana oraya bir konum gönderirseniz.
ürettik.
Bir de
Nereye satacağız? Daha önce bize rehberler gelirdi. Her gün dört beş otobüs gelirdi. Hafta sonu o kadar yoğun olurduk ki randevu şeklinde çalışıyorduk. Satışlarımız çok iyi oluyordu. Ürettiği kadın ürettiğini satabiliyordu. Onu bırakın, biz kooperatif değildik, kooperatif gibiydik. Herkes evinde yaptığı turşusu, reçeli, inanın evdeki yumurtaları bile bizim orada koza evimizde oturan kadınlarımız ve satan kadınlarımız vardı. Şimdi biz ne zaman ayağa kalkacağız? Şimdi biz çalışma alanımız ne olacak? Bu kadınlara biz dokuduğumuz zaman pazarımız olsun istiyoruz. Yerimiz olsun istiyoruz. Marka olmak istiyoruz. Bunları Fulya hocam yapıyor. Şöyle kenarlarını işliyor ve böyle bandana. Tabii bunları gençler takıyor. Ben değil. Şöyle birkaç rengi var.
Ara sıra ben de emekliyim şu ara. Onunla beraber yardımcı oluyorum. Bu tür konularda beraberiz.
Senin desteğinle zaten oldu her şey.
Beraberiz. Hem çocuklarla beraber sana destek vermeye hazırız her zaman.
Ayakları yetişse tezgaha, ayakçıklara dokuma da yaparlar aslında. Hani mekiği atabiliyorlar, e, tefeyi ilerletebiliyorlar. Aynı zamanda bize okullar da ziyarete geliyordu öncesinde, depremden önce. E, kaymakamlıktan izin alıyorlardı, milli eğitimden izin alıyorlardı. Defne Koza Evi'ni görmeye geliyorlardı. E, bizim için bu çok önemli bir şeydi. Çünkü biz çocuklardan öğretmeye başlıyorduk. Çocuklar geliyordu, öğreniyorlardı. Tabii ki bütün aşamaları tam olarak anlayamayabiliyorlar ama akılda kaldığı kadarıyla gidip ailelerine anlatıyorlardı.
Şimdi bu kozayı tutuyoruz.
Ailelerine anlattığı zaman aileler bu sefer bizi ziyaret etmeye geliyordu ve biz unutulmaya yüz tutmuş mesleği tekrar canlandırma adına yaptığımız şeye ulaşabildiğimize inandık.
Etrafındakileri çıkarıyoruz. Siz de öyle yapın. Aferin. Tutun. Çıkarın. O şekilde temizliyoruz değil mi?
Ve bu yapıyoruz.
İçinde bakın şu şekilde gösterelim.
Bitirince bunu yapıyoruz.
Kendi kendine kelebeğe dönüşüyor. Kelebek dönüşünce burayı deliyor ve kelebek uçuyor. Değil mi? Bu kirli koza değil mi yavrum?
Hı hı.
Ne yapacağız şimdi? Üstündekini çıkarıyoruz.
Çıkaracağız. Ve buraya koyacağız.
Temiz koza oldu. Evet.
Bunu da koyacağız.
Şunu da
Bunda bu kadar varmış.
Bunda yüz tane varmış. Ana bu ne?
Evet, o salyasını bırakmış Sami Efe'ciğim.
Ha. Kekişti. Bunu sen yapabilir misin?
Hı hı. O zaman yerine sana şunu vereyim.
Ben bunu yapamıyorum.
Şu an e, beni heyecanlandıran daha büyük bir proje var. E, belediyemizle ve Tarım İl Müdürümüzle birlikte çok güzel bir proje e, hayata geçireceğiz. Ve gerekirse e, konteynerlerden, çadırlardan servis aracı çıkararak buraya getireceğiz. Burada birazcık e, huzur bulsunlar diye üretsinler. Belki iki bin yirmi üç bize çok ağır gelmiş olabilir ama iki bin yirmi dörtte hakikaten biz ayağa kalkacağız ve sesimizi üreterek duyuracağız.
Çadırlardan, konteynerlardan, bir yerlerden çıkıp gelsinler burada. Bir meşgale olsun onlara.
Hedefinizi koyduktan sonra başaramayacağınız hiçbir şey yok.